Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, yirmi üç Şubat Pazar akşamından kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Yüce Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Haftanız bereketli, sağlıklı ve sıhhatli olsun inşallah. Kalben neyi diliyor, neyi istiyorsanız Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Güzellikler sizlerle ve sevdiklerinizle olsun. O değerli vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. Bana duyduğunuz güvenden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki kurşun döktüm ve o videoyu ne zaman izlerseniz niyet alın ve üzerinizdeki elem, keder, nazar, sihir, büyü dağılması adına lütfen ne zaman dinliyorsanız o an baz alın, uyanları, uymayanları da iptal edin. Beni destekleyen, kanalıma abone olan, beğenen dostlarım sizlere tez vakitte sirayet etsin. Uzaktan sonuna kadar izleyip beğeni atmakta zorlanan ve hayranlıkla izleyen arkadaşlarım da kusura bakmasın. Ben de burada bir emek veriyorum. Ben de burada bir nefes tüketiyorum. Hepimiz adaletten bahsediyorsak şayet alma verme dengesi adına tabii ki burada beğenerek, kanala abone olarak enerjiyi çoğaltacağız. Çünkü sonuna kadar izleyenleri analiz kısmında gördüğüm için bunu da belirtmek istiyorum. Her şey enerjidir. O enerjinize, benimle daim olan dostlarıma sağlık diyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Siz size uyanları alın, uymayanları lütfen iptal edin. Süper teşekkür et tuşundan biliyorsunuz ki arkadaşlar, oradaki desteğiniz inanın çok önemli. Hem sokak hayvanlarımız hem de ihtiyaç bölgemiz için veren el alan elden de her daim üstündür. Sizler ne yaparsanız amel niyete, niyet amele göredir. yetmiş tane sıkıntıyı, belayı def eder sadakanız. Bunu da belirtmek istiyorum. Mübarek Ramazan da geliyor. Haftaya inşallah bir Mart'ta niyetli olacağız. Rabbim yerine ulaştırsın. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Buyurun. Evet sevgili güzel dostum, niyetin baki olsun inşallah. Burada aklındaki kişiye niyet almışsın. Çünkü oturmuşsun, böyle hayaller kuruyorsun, ellerini açmış dualar ediyorsun. Sıkıntılarını arkana bırakmışsın ama aklındaki kişiye niyet aldıysan, aklındaki kişi bu partner, evladın, artık kime niyet aldıysan şayet. Şimdi aklındaki kişinin biraz da olsa diyor değişmesini istiyorsun, seni anlamasını ve fikirlerine, senin hayatına, senin tarzına saygı duymasını istiyorsun. Aranızda bir şeyler yaşanmış ki sen bunları beklerken, sen bunları düşünürken, isterken, hayal kurarken aklındaki kişi son zamanlarda biraz hal ve hareketlerinde, tavırlarında, yaklaşımlarında, konuşma diksiyonunda olsun birçok konuda bakın. Artık konu sizin, ben burada hislerimle konuşuyorum. E, buradaki durumlarla çatışma çıkarttığını, manipülasyon enerjisi çalıştırdığını gösteriyor.
Ve onunla konuşurken, ona doğruyu gösterirken dış etkenlerinle yaşadığın sorunları bile, bak burada bir sıkıntı var, bak bu kişi yüzünden dediğin her kelimen bile, her şeyin bile yanlış anlaşıldığını gösteriyor ve zorlanıyorsun diyor onu anlamakta, ona kendini anlatmakta. Bu kişi enerji vampiri olduğunu ve gerçekten enerjinizi sömürdüğünü son zamanlarda bana telveler gösteriyor. Bu kişi yüzünden bir sıkıntıya düşmüşsün. Maddi de olabilir, manevi de olabilir. Ailene karşı mahcup da olmuş olabilirsin ama e, burada diyor ki e, buradaki sıkıntıya düşmüş olduğunu görüyorum ve bu kişiyle karşılıklı artık netleşmek ve net bir konuşma da yapmak istiyorsun. E, çünkü biraz haddinden fazlasıyla sana burada sıkıntı vermiş olduğunu, hakkını bu kişiden alamadığını gösteriyor. bir, iki, üç tane dost görünümlü düşman da var. Özellikle evliyseniz evliliğinizi yanlış yönetenler, evliliğinize karışanlar, evli değilseniz evladınızın evliliğine karışıp yanlış yönetenler, yönlendirenler burada olduğunu gösteriyor. Eğer ki bu e, partnerse evlilik yolundasınız değil mi? Oturmuşsunuz çünkü dua ediyorsunuz, çok da istiyorsunuz. Yine yanlış yönlendiriliyor. İstenmeyen taraf siz olabilirsiniz. Bunu bir belirtmek istiyorum. Çünkü bu kişi gerçekten alma verme dengesinde, iletişim konusunda da size mesafeli olduğunu, mesafe koyduğunu e, burada belirtiyor telveler. Bir silkelenmesi gerekiyor. Sağlıklı düşünemediği ruh halinin enerjisi olarak iyi olmadığını gösteriyor. Ve burada e, kendine gelmesi ve gereken konuşmaların yapılması gerekiyor. Ama bununla ilgili sadece dördüncü aya kadar, ilkbahara kadar da olabilir bir konuşma, bir netlik, senin söylediklerine gelme, aydınlanma, e, seni burada anlaması adına dört rakamı çıkıyor. Yani bu dördüncü ay olabilir, dördüncü ayın dördü, on dördü, yirmi dördü bir bak derim aydınlanma yaşayacak diyor. Ama çok fazlasıyla enerji vampirliği var. Siz bu kişiyi e, çok kafanıza taktığınızı, çok fazlasıyla düşündüğünüzü telveler gösteriyor. Ama gerçekten enerji vampiri. Yani siz bu kişiyi çok kafanıza takıyorsunuz, işinize ve kendinize de odaklanamıyorsunuz. Lütfen kendinize odaklanın çünkü kendiniz çok fazlasıyla fedakarlık ve kendiniz fedakarlık yaparken dış etkenlere de fedakarlık yapayım derken de kendi kul hakkınıza giriyorsunuz. Sürekli kendinizi ikinci plana atmış olduğunu gösteriyor. Dinlenmeye ihtiyacım var, yenilenmeye ihtiyacım var, değişmeye ihtiyacım var ama düşünmekten, sıkıntılardan, zorluklardan buradaki değişimi, yeniliği, fırsatı göremiyorsun. Görsen de yetişemiyorsun diyor. Çünkü enerjin çok düşük ve bunu da belirtmek istiyorum. Burada bir tavuk çıkmış. Yani tavuk. Aslında tavuk gibi de değil. Şöyle göstereyim. Bakın anlayanlar da var. Horoz çıkmış. Horoz ne demektir? Size böyle saat altı gibi ya da on altı olabilir saat ama altı rakamı çıkmış. Bir haber gelecek. B ve E harfinde L harfinde bir de T harfi bir kişiden haber gelecek. Sonrası burada, e, bir yolculuğunuz var diyor. Araçla gidilecek bir yolculuk diyor. İyi ki de gitmişim diyeceksin. Bazı şeyleri de orada görmüş olacaksın, duymuş olacaksın ve karar da vereceksin diyor. Evet, şimdi, e, burada değişime izin vermeniz gerekiyor. Siz izin vermenizle başlayacak her şey. Biraz dediğim gibi sıkıntı, stres, kaygı, endişe, vesvese, boğulma hissi, daralma hissi sizi bunaltmış. Ee, burada evinizde, e, gerçekten gözyaşı olduğunu ve buradaki gözyaşından kaynaklı, e, bazı kayıplar da yaşanmış. Bu kayıpların da yaşanmasına sebep olanların da enerjisi olduğunu gösteriyor. Şimdi bakın, ben inanın sevmiyorum. Bakın şunu çok net söyleyeyim. Sizde büyü var, sizde nazar var, sizde büyü var, nazar var. Hayır, e, konu gerçekten yansıyorsa, bu enerjiyi ben baz alıyorsam, bunu hissediyorsam söylerim. Ama yorumları da lütfen, e, bir bakın. İnanın herkesin hayatı nazardan tepetaklak. Nazardan çok sıkıntılı. Nazar gerçekten insanı delirtir. Nazar insanı hasta eder. Nazar, e, inanın büyüden de çok sıkıntılıdır. Ve burada iliklerinize kadar işlediyse, burada bu gözyaşı, burada bu sıkıntı, hastalık, kayıp, olaylar, e, bir şeyler rayında gitmiyorsa inanın, e, mesela ateş grubu da olun, su grubu da olun, hava grubu da olun, muhakkak ki bunların altında yatan bir sebep var değil mi? Hani bana burç yorumu, e, yazın, okuyun lütfen diye söyleyen biri olmuş. Şimdi o kadar çok, e, yapılması gereken şeyler var ki ama bunların sebepleri de var. Şimdi enerji alanınız temiz olduğunda sizler buradaki fırsatı da, yeniliği de, şansı da, bolluğu da, bereketi de görürsünüz. Ama enerji alanınız çok tıkalı olduğunu, yani bu damar, damar gibi düşünün. Damarlar tıkalı olunca ne olur? Beyne pıhtı atar değil mi? İşte enerji alanınız da tıkalı olduğu için maddiyatınızı, nasibinizi, kısmetinizi, doğurganlığınızı, evliliğinizi, birçok şeyinizi etkiler arkadaşlar. Bakın ben yirmi beş yıldır, yirmi beş yılı iade edeceğim. Kendim havas ilmine de mensubum. Ee, ben bir şeyleri hani hayal olsun diye yarın çok güzel olacak, para gelecek, kelimeler bir büyüdür, çok isterim ama yarın inanın bize Rabbimin ikramıdır ama bir şey gelmiyorsa, önünüzde bu kısmet varsa, size ulaşamıyorsa, ulaşırken de çok zorluk ve sıkıntı yaşıyorsanız işte bunun sebebini anlatıyorum. Diyorum ki siz bir büyünün enerjisindesiniz. Kurşun döktüm. Ay, çok az izlenme olmuş. İnanın paylaşın, hayra vesile olun. Sıkıntılı olanlar da buradan şifalansın. TikTok kanalında da döktüm ve orada yüz seksen bin kişi izlemiş. Düşünün. Demek ki, e, herkesin hayatında bir nazar, bir büyü enerjisi, atalarından gelen sorun var. Bakın burada fırsatlar var diyor. Üç tane fırsat var diyor. Ama fırsatının önünde Bir ejderha yansımış. Bu demek sıkıntı demek. Ateş elementi bir arkadaşım büyük bir sıkıntıda, bir gözyaşında diyor. Burada hırçınlaştırmışlar diyor. Yürekten istediğiniz bir dileğiniz size mucize olarak görecek, dönecek. Bunu belirteyim, siz bunu göreceksiniz diyor. Yani şunu belirtmek istiyorum ki bakın burada akan bir su yansımış. Akan bir suyun yansıması demek e, bu size gözle görülür bir şekilde ferahlığı ve aydınlığı da selameti de gösterecek. Ama e, yolunda sadece iki tane engel var diyor. Bu engel kırk dört vakit içerisinde gün de olur, kırk dört saatte olur ama kalkacak diyor. Bu blokaj da bu engel de kalkacak diyor. E, bu engel, bu blokaj kalktığında da bakın burada bir evlilik teklifi, yüzük var. Kurdeleye bağlanmış bir yüzük var. Hatta burada Y harfi, C harfi, K harfi, evet O harfi var. Çok net. E harfi var, G harfi var. U'lar çok net yansımış arkadaşlar. Bir evlilik teklifiniz var. Bu blokaj ve bu engel kalktığında e, burada aklındaki kişiyle, iletişimde olduğun kişiyle birbirinizi seviyor, birbirinize saygı duyuyorsunuz. Aile sorunu, sıkıntısı varsa e, ortadan kalkacak diyor. Kabul edilmeyen durumlar varsa, aranızda bir uyuşmazlık, bir enerji varsa Yüce Rabbim niyetlerinizin, hacetlerinizin yüzü suyu hürmetine tez vakitte kabul etsin ama bir yuva gözüküyor. Yuvanın yanında kaplumbağa enerjisi var diyor. İnşallah tez vakitte yuvanızı da değil mi arkadaşlar kurun. Allah o kolaylığı versin. Bu ekonomi şartlarda, bu sıkıntılarda nasıl olacak diyorsunuz belki de ama inanın siz bittim dersiniz, Rabbim yettim der. O kadar sıkıntı, o kadar yaşanmışlık. E, karıncanın bile ayak sesini duyan Rabbim sizlerin kırık kalbinizin sesini de duyuyor. Gününü, vaktini bekliyor. Her vakit nasibine esirdir. Bunu da unutmayın. Çünkü burada güç geliyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Zürafa yansımış. Buradaki bereketi, bolluğu ve şansı göreceksin. Hayırlı bir haber görünüyor. Niyetinle ilgili birkaç gün içerisinde yürekten istediğiniz, belki e, bu mübarek Ramazan ayı hürmetine inşallah diyorum. Tez vakitte olsun. E, böyle bir türbe gibi bir ortamda bir dua enerjisi yapmışsınız. İbadet enerjisi yapmışsınız. Ve o enerjiyi çalıştırırken o kadar çok gözü yaşlı, o kadar çok ağlamışsınız ki bakın iki büklüm olmuşsunuz, eğilir bir vaziyettesiniz. Dua ve çalışma yapmışsın bir mübareğin karşısında. İşte bununla ilgili bir hacet olacak. Birinin ıslahını istiyorsun, ıslah olsun, yola gelsin, doğruyu görsün, bağımlılığından, bağlılığından kopsun diyorsun.
Bunun ayağında bir sıkıntı var. Bir kişi için böyle bir dua da etmişsin. Evet, hidayet, evet burada ıslahını göreceksin. Her zaman derim kul Rabbimindir, hiza da Rabbimindir, ceza da Rabbimindir. Ama bir vesile, bir sebepten bu kişi gerçekten bunu yaşayarak senin kadrini ve kıymetini bilecek birine ah etmişsin. İki yakası da bir araya gelmiyor. Ah değil, belki de kalbinden gözyaşıyla bir kırgınlık sözü çıkmıştır. İşte bunun yerine ulaştığını duyacaksın. Çok dua etmişsin ee, ve orada bir şeyler de dağıtmış olduğunu ya da dağıtacaksın. Bak bu da olabilir. Ama e, hayırlar yapacaksın diyor. Hayra vesile olacaksın diyor. Allah kabul etsin inşallah dualarınızı, hacetlerinizi. Ama burada büyük bir göz aydınlığı var. Evlenmek, yuva kurmak, sıkıntılardan feraha çıkmak, nasibinizin, kısmetinizin açılması. Hanenize huzur, hanenizde hastanıza şifa geliyor. Eşinizin işi veya maddi konularda, ailevi konularda ortaklı veya da e, burada aileyle birlikte çalışıyorsa, burada bir sorun varsa şifalanıyor. Anahtarınız var. Bu anahtarla ilgili enerji kapınız açık. Ee, burada aldım kabul ettim deyin. Yorumlarda buluşalım lütfen. Yorumlarda buluşalım. Vakit oldukça yorumlarınıza cevap da veriyorum ama hepsini okuyorum. Bunu da söyleyeyim. Benim için sizler çok önemlisiniz. Bir anahtarınız var. O istediğinizin yolu açık diyor. Siz de e, olacağını hissediyorsunuz. Bu dönem rüyalarınızı not alın, hatırlamaya başlayacaksınız. Haberci rüyalar diyor. Evet, kendi gücünüzü, kendi enerjinizin farkına varacağınız bir dönem, ferah bir süreç başlıyor. Ama önünüzde kapılar açılmaya başlıyor ve şunu da belirtmek istiyorum ki telefon haberleriniz var. E, atınız şaha kalkmış, mutlu olacağınız bir iş, mutlu olacağınız bir sınavın haberi diyor. Bu işle ilgili burada yedi gün yedi hafta ya da saat yedi gibi ama çok güzel bir haber gelecek diyor. Bu işte bolluğu ve bereketi yalnız olanlar da iş ortamında, çalışma ortamında biriyle tanışacak diyor. O kişi enerji olarak çok iyi gelecek ve ayrılmış olabilirsin, çocuğun olmuş olabilir. Lütfen bunlar hepimizin e, yaşayacağı şeyler ama hayatına biri çalışma ortamı, kalabalık bir ortamda enerji olarak çok iyi gelecek diyor. Hatta su grubu ve hava grubu arkadaşlarım, bunu da belirteyim. Evet, e, iş kapınız açık. Burada e, yedi güne kadar, yedi haftaya kadar çok güzel bir anlaşma, ortaklı işler, e, ortağınızla ilgili bir sıkıntı, ortağınıza verdiğiniz bir sorumluluğun e, yerine getiremediğini, parayla ilgili bir zorlanma, bir darlanma, belki aile şirketi ama bir ortaklık bitebilir diyor. Bu hafta bir görüşme, bir konuşma var diyor. Bununla ilgili de beli-, belirtmek istiyorum. Evet, e, şimdi lütfen sağlık olarak ayrıca dikkat edin. El, el ve bilek, özellikle ayak kısımlarınıza bir dikkat edin diyor. Ee, burada biraz enerji olarak düşürebilir diyor. Bir operasyon, bir Sıkıntı çıktı ama bunu ko-, çok kolay bir şekilde atlatacaksınız. Gıyabınızda biliyorsunuz okumaya da devam ediyorum. Videonun yorum kısmına bırakın arkadaşlar. Çok da güzel Instagram'dan dönüş de alıyorum. Kurşun döktüğümde de dönüş alıyorum. Okumalardan da dönüş alıyorum. on bir Ayetel Kürsi, on bir Fatiha Şerif, on bir İhlas-ı Şerif ve sizler adına Yasin Suresi, Fetih Suresi, İsmi Azam duası gıyabınızda okuyarak hediye ediyorum. Burada çok güzel dönüşler alıyorum. Bir mümin bir müminin gıyabında ettiği duaya melekler de amin der değil mi? Birbirimiz için amin diyelim. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, nasıl arınabiliriz, nasıl kurtulabiliriz diyorsunuz. Defne yaprağı, e, inanın hayatınızda bir yerinde olsun arkadaşlar. Defne yaprağı yakmak gerçekten, e, üzerinde varlık enerjisi, gölge gibi takip edenler, göğüs kafesinde tıkanıklık, kulakta çınlama, hırçınlık, asabiyetlik, böyle bir durum yaşıyorsanız, bu herkes yaşıyor demiyorum. Bakın böyle bir sıkıntıyı, böyle bir şey varsa defne yaprağı yakın. Çünkü bu cinler, korkmayın, cinler Kur'an'da da geçiyor. Ee, burada en rahatsız olduğu şey defne yaprağının dumanıdır ve, e, musallat burada üzerinizde varsa, bunun etkisini yaşıyorsanız, üzerinizde, cildinizde, saçınızın teninde bazı değişimler varsa, e, musallat da bunun dumanından rahatsız olur. Defne yaprağı yakmak insanın ruhuna da zihnine de iyi gelir. Hatta defne suyu için defne yaprağını bir bardak suya koyun, için. Nas ve Felak surelerini, Kalem suresi elli bir ve elli ikinci ayeti okuyarak için, çocuğunuza da içirin. E, çünkü burada ruh halinizi iyi yönde değiştirir. Defne yaprağı yakmanız negatif, e, varlıkları, şeytani cinlerin evinizden, e, uzaklaşmasına neden olur. Vesveselerin kesilmesi, evinizin enerjisinin yükselmesi, huzur bulmanızı kısa sürede etki gösterir. Allah hepimizi burada gerçekten koruyup kollasın, merhamet etsin, merhamet kapısı açsın. Umarım hepimize şifa olsun, başarı, sabır elde etmek adına burada tevekkülde olun lütfen diyorum. Videoları inanın sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bakın çok faydalı konuşmalar yapıyorum sizler için. Ee, burada uyguladıklarınız, buradaki videodan bile alacağınız mesajlar var. üç yıl önceki videoyu dinleyip bugün yaşayanlar bile var. Yani bu benim karşıma çıktı ama diyorsunuz, uymadı diyorsunuz. Hayatınızda bir şeyler değiştikçe uyan mesajlar da var. Evet, yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun, haftanız bereketli geçsin. Lütfen dikkat edin, nazardan dolayı biraz, e, böyle ufak tefek aksilikler, yaralanmalar olabilir. Okuyarak çıkın, çok da dua edin. Kişiye özel randevu veriyorum. Instagram adresinden de ulaşabilirsiniz. Onu da link olarak koyuyorum, e, yorum kısmına. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bir sonraki gün görüşmek üzere.